Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Üniversite tercihlerinde artık son günler. Cuma'ya pek bir şey kalmadı, artık gün sayıyoruz. Biz de alanları, bölümleri arkadaşlarımıza yakından tanıtmaya gayret ediyoruz. Bugün programın ilk bölüm konukları Yeditepe Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Akgün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Makine Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hojin Ahn, Erdem An hocamız. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen söyleyin. Hojin hocamız e, Kore'den aslında geliyor. Önce bir Amerika'ya gidiyor. E, epey bir Amerika'da bir uzay şirketinde yedi yıl çalıştıktan sonra e, yirmi altı yıl önce Türkiye'ye geliyor. Ben yayın öncesi bir test ettim. Bizden daha iyi Türkçe biliyor. Atasözlerine bile hakim. E, dolayısıyla makine mühendisliği gibi zor bir eğitimi bile Türkçe anlatabiliyor hocamız. Gerçekten bravo. Sevdiniz mi Türkiye'yi burada kaldığınıza göre?
Evet, sevdim. Evet.
Neyini sevdiniz?
O, Türk yemeği olsun, komşuluk çok seviyorum.
Komşuluk, insan ilişkileri, öğrencileriniz sizi burada tuttular.
Evet. Evet. Evet.
Peki şimdi makine mühendisliği. Mehmet hocama sormak istiyorum. Ee, şimdi çokça mühendislik dalı var. Ama böyle en temel mühendislik dalları hangisi diye baktığımızda bir kere makine mühendisliği orada duruyor yıllardır, değil mi? Önce bir konumunu doğru konumlandıralım.
Doğru. Doğru. Ben hemen öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Hojin hocamıza Türkçe bile ders anlatıyor dediniz. Bizde eğitim İngilizce, aman yanlış anlamasınlar.
Ben sordum. Ben İngilizce sormadım.
<laughs> Ama o Türkçe de anlatıyor.
Makine mühendisliğini
Doğru, ama sınıflarda dersler İngilizce.
sizde yüzde yüz İngilizce mühendislikte.
Aynen öyle. Şimdi e, makine mühendisliği tabii ki çok temel bir alan. E, yirminci yüzyılın en büyük e, icatlarına, buluşlarına bakarsanız otomobil mesela, bunun gerçekleşmesi için en önemli e, parça motor. Motoru geliştirenler işte Alman mühendis Otto'dan sonra bir sürü mühendisin katkısıyla e, bugünkü motorlar en verimli hale geliyor. Tabii şimdi elektrik, hibrit vesaire onlara geçtik.
Hı hı.
Ee, örneğin Apollo uzay programı, bunun gerçekleşmesi için o fırlatıcı roketlerin ger- geliştirilmesi gerekirdi. Buradan makine mühendislerinin çok önemli katkısı var. Bir örnek daha vereyim. Çip mesela, bugünlerde çok sıkıntısını çektiğimiz e, elektroniğin en temel bileşeni olan entegre devreler, e, çipler. Bunların e, imalat yöntemlerinin mükemmelleşmesinde de makine mühendislerinin büyük önemi var. Yani makine mühendisliği hayatın her alanında var çünkü her yerde makine var.
Hı.
Ee, insan vücudu da bir makine. Aslında bizim kalp damar sistemimizin e, bakarsanız bir apartmanda, bir binadaki e, kalorifer sisteminde dolaşan akışkandan farkı yok.
Hı.
Yani onun analizindeki temel fiziksel yasalarla vücut aynı sayılabilir.
Hı.
İçinde kan var biraz tabii e, gibi.
Belli. Hocam her şeye makine olarak bakıyor.
Evet, makine olarak bakarsanız evet, makine hayatın her alanında <laughs>
Eşi dostu da diyordur. Makine gibi bakma, her şeye makine gibi bakma diyordur.
çok doğru diyorlar ve bu yüzden gerilimler, gerginlikler oluyor.
Diyor değil mi? <laughs> Anladım o tanımlardan.
Doğru.
E çünkü niye? E mesela şuraya bakalım. Bulunduğumuz yerde elbette çok fazla makine mühendisinin rolü vardır, değil mi? Ama böyle yolda, e, yürürken, dışarıda, arabada, sokakta, yani makinenin olmadığı ortam var mı Hojin Hocam? Yok.
Ya, Ben öğrencileri bazen e, fabrikaya götürüyorum. E, Hyundai fabrikaya götürdüm. Arabayı genelde bugünlerde robot montaj ediyor. O robot yani e, elektronik olabilir, elektrik olabilir. Ama e, biz de kontrol olarak üretiyoruz. Ama düşündüm, ya bu robot kim üretiyor? O, biz makineci, makine mühendisi bu üretiyor, üretiyoruz.
Evet.
Ondan sonra bunu üreten makine kim üretiyor? Biz üretiyoruz. Düşündüğü zaman makinenin olmayan yeri yoktur aslında.
Hı. Peki makine mühendisleri kimlerle kol kola dirsek temasındadır? Bugün mesela öğrenciler diyor ki bilgisayar mühendisliği mi yazsam, işte yazılım mı yazsam, biyomedikal mühendisliği, sağlıkla mühendislik eşleşti, yeni alanlar çıktı. Ya makine mühendisi hepsiyle böyle bir dirsek temasında mıdır? Yani temel mühendislik derken bunu da algılamalı mıyız?
Evet diyebiliriz. Örneğin dizüstü bilgisayarı düşünelim. Yani genelde hafif olmasını istiyoruz.
Tamam.
Ama bunu üretirken çok ince olduğu zaman kırılgan oluyor. O zaman bir şekilde yani kalın olması gerekiyor. Ama ne kadar kalın olmalı, ne şekilde olmalı? Yani o yüzden bu da çok önemli. Makine mühendisi bunu tasarım edecek. Hem de işlemci var. Çok sıcak olacak. Orada ısı şu şekilde dışarı atamazsa çalışamaz. O zaman hep beraber tasarım sırasında beraber yapmalıyız.
Hmm. Hmm, birlikte. Peki şimdi şunu sorayım Mehmet Hocam.
Birlikte.
Bazı mühendisliklerden gözleri korkuyor arkadaşların. Çok teknik ve zor diyorlar. Bazı mühendislik içinde mesela endüstri mühendisliği daha kolaymış falan gibi yorumlar geliyor. Makine mühendisliği zor mu? Çok acıyacak mı canları? <laughs>
Makine mühendisliği zor bir alan. Yani bunu söylemek lazım. Ee, aslında e, pek çok alt alanı içeren bir alan makine mühendisliği. E, fizik yasalarına hakim olmanız lazım. Fiziğiniz iyi olması, yani fizik bilginiz iyi olması lazım. Matematiğinizin iyi olması lazım.
Hmm.
Çünkü e, mühendislik genelde, e, makine mühendisliği özelde analitik düşünme yeteneği ister. Yani sebep sonuç ilişkisi kurabilmelisiniz siz. E, bir probleminiz var. Bu probleme çözüm getireceksiniz. Problemin neden öyle olduğunu temel bilimle anlayabilirsiniz. Ondan sonra ona çözümü de e, mühendislik olarak bir teknolojik bir ürün geliştirerek yapabilirsiniz. Zor ama çok keyifli bir alan. Çünkü e, bir şeyler üretiyorsunuz. Ürettiğiniz şeyi test ediyorsunuz, çalıştığını görüyorsunuz. Bu müthiş bir doyum sağlıyor insana.
Hmm.
Bundan zevk alan insan için bence ideal bir alan. En geniş alanlardan da bir tanesi makine.
Şimdi hocam mesela dizüstü bilgisayar örneğini verirken insanların hayatlarını kolaylaştırmak gibi bir şey de var orada. Hani hocam dedi ya çok keyif alırsınız, üretirsiniz.
Evet.
Birilerinin hayatını da kolaylaştırırsınız. Bir problemi de çözersiniz. Peki nasıl olur bu eğitim? Yani iyi bir makine mühendisliği eğitimi aldım ben diyen arkadaş nasıl bir yoldan geçmiştir?
Şimdi e, bizim de üniversitede binalarımız var, laboratuvarlarımız var, altyapımız iyi. Fakat bütün bu cansız objelere, nesnelere ruh katan şey insanlardır.
Hmm.
İyi bir kadronuzun olması lazım. Ee, yoksa aynı altyapıyla kötü bir eğitim de verebilirsiniz, iyi bir eğitim de verebilirsiniz. Ee, dolayısıyla öğrencilerin bir tanıması lazım gitmek istedikleri üniversiteyi ve onun ilgili bölümünü. Ee, bizim hocalarımızda bir özveri, öğrenciyle yakından ilgilenme, bir misyon görevi, yani bu bizim misyonumuz anlayışı var. Böyle bir yere gitmeleri lazım. İkincisi tabii ki altyapının olması lazım. Uygulamalı, mutlaka teorik bilginin olması gerekir. Aksi takdirde meslek yüksekokulu'na döner bu. Onun yanında uygulamalı derslerin, projelerin olması lazım. Bunun olmasına dikkat etseler, etmeleri uygun olur, yararlı olur. Üçüncüsü kendilerinden kaynaklanan bir şey. Mutlaka öğrencinin fizik matematiğinin temin dediğim gibi iyi olması lazım. Ki artık liseden gelen öğrencilerde bir miktar fizik matematik eksikliği var.
Hmm.
Bunu tamamlamaya açık olmaları lazım. Yani birinci sınıfta evet, evet.
Sürekli gelişecek o alanda da.
Birinci sınıfta geldiklerinde öğrencilerde genelde olan şey şudur. O kapağı attık üniversiteye, artık bundan sonra rahatım, diplomayı alır giderim.
Fiziği, matematiği çok hatırlamaya gerek yok. Buraya kadar da değil.
Aa, evet, en büyük hata, en büyük hata.
Değilmiş öyle mi? Tamam.
Birinci sınıfa çok önem vermeleri gerekir. Bunlar bir aradaysa iyi bir mühendis olurlar.
Peki uygulama çok önemli değil mi Hojin Hocam?
Evet, aha.
Uygulamanın olmazsa olmaz olduğu alanlar. Zaten mühendisliğin belki her alanı öyle ama nasıl mesela uygulama deyince araştırma projelerinden mi bahsediyoruz?
Evet.
Nasıl öğrenciler dahil oluyor eğitim sistemine?
Hı hı. O zaman başlangıçta bu Yeditepe'nin farkını biraz anlatmak isterim. Bu eğitimin e, içeriği olarak, eğitimin ortamı olarak ben düşünüyorum. Biz Yeditepe hemen hemen makine bölümü hemen hemen yirmi sene önce kuruldu yaklaşık olarak.
iki bin bir.
Evet, o zaman bir klasik müfredat, müfredat vardı.
Hı.
Ondan sonra on sene civarında biz tekrar değerlendirdik. Genelde birinci sınıfta yani temel ders alıyoruz, ikinci, üçüncü sınıfta teori ders alıyoruz. Ondan sonra dördüncü sınıfta daha önce iki tane deney, deneyle ilgili ders vardı. Ama on sene önce biz değerlendirirken böyle olmasın diye düşündük.
Hmm.
Çünkü yani uygulama olması gerekiyor. O yüzden biz tamamen değiştirdik. İkinci, ikinci sınıfta termodinamik öğrenirken orada lab, yani deney beraber dört tane beraber koyduk. Katı mekanik öğrenirken dört tane lab beraber koyduk. Ondan sonra üçüncü sınıftayken akışkan mekanik öğrenirken yedi tane de, deney koyduk.
Evet.
Üç tane deneysel, dört tane ise sayısal. Yani bilgisayar ortamında akışı nasıl akıyor bunu simüle ederek.
Hı hı.
Ondan sonra ısı transferi derste lab var, kontrol derste lab var. Ondan sonra dördüncü senede biz dört tane proje dersimiz var. Orada deney tasarım dersi var. Ondan sonra temel ısı sistem tasarımı dersi var. Mekanik sistem tasarım dersi var. Ondan sonra en son olarak bitirme projesi var. Yani bir hocayla öğrenci tek tek olarak dönem boyunca proje yapıyor.
Hmm.
Ondan sonra hocaların önünde, yani beş hocanın önünde İngilizce ile on beş dakika sunum yaparak bitiriyoruz.
Hmm. Hmm.
O yüzden bu süreç boyunca bu uygulamanın ne kadar önemli olduğunu biz düşünerek böyle Değiştirdi.
Hojin Hocam iştahla anlattı. E, müfredatı tek bir çırpıda söyledi, değil mi? Kore'den gel müfredat de yani.
Aynen, aynen.
Bu bile zaten başlı başına bir makine mühendisi düşünce yapısı.
<laughs> Bir başarı.
Akışkan, ilgisi olan arkadaşlar şu söylediğiniz ders müfredatını aslında çok iyi algıladılar. Nasıl bir eğitim içeriği görecekler dedim. Hocamız böyle birinci sınıftan sonuna kadar hızlandırılmış bir şekilde aktardı. Ee, sonrası da önemli ya. Yani makine mühendislerinin çalışma alanları da çeşitlendi mi? Şimdi biz hep her gelen hocalarımız hangi alandan olursa olsun işte sağlıkçı geliyor, sosyal bilimci geliyor, dijitalleşme bizim alanı böyle dönüştürdü diye cümleye başlıyor. Şimdi nasıl çalışma alanları var artık? Ee, yani e, bizi biraz da şaşırtıp ufkumuzu da açın ne olur. İşin içine uluslararası boyutu da katın. Yani bugün Türkiye'de iyi bir eğitim almış, makine mühendisliği eğitimi almış bir öğrenci yurt dışında da şansı var mı, nerelerde? Buyurunuz sizden başlayalım.
Ee, yurt dışında şansı mutlaka var. Bizim e, mezunlarımız makine mühendisleri genelde e, uzay havacılık ve uzay sanayinde, otomotiv sektöründe, savunma sanayinde, imalat sanayinde, işte beyaz eşya vesaire, televizyon şu bu, elektronik e, fabrikalarında bile mutlaka en az bir makine mühendisi var. Aselsan'da çalışan makine mühendisleri var mesela.
Hmm.
E, pek çok alanda varlar. E, yetişen makine mühendisler yurt dışında iş buluyor mu? Buluyorlar. Gayet rahat buluyorlar. Yani iyiyseniz buluyorsunuz. E, ve bunu tabii Türkiye'de çalıştığınız yerler referans oluyor size.
Evet.
E, bizim mezunlarımızla e, yaptığımız bir istatistikler vardı. Çok iyi yerlerdeler. Yani bunda bir sıkıntı yok. E, dijitalleşme evet. E, mutlaka işte daha fazla otomasyona gidildi. Daha fazla işte otomatik üreten fabrikalar var vesaire. Fakat e, Ar-Ge'ye geldiğinizde ki ürün geliştirme en önemli parçası bunun esasında.
Hmm.
Ekonomimize katkı sağlayan şey Ar-Ge. Burada dijitalleşme yani biraz abartılıyor aslında. Yani burada tabii ki çok gelişmiş bilgisayarlar var, gelişmiş bilgisayar yazılımları, programları var. Ama temel bilgi kağıt kalem önünde bir kafa yormak, bir eskiz yapmak, skeç yapmak, bunlar hala temel. Yani bu biraz e, yanlış bir algı da yaratıyor. Sanki her şey dijitalleşti, düğmeye bastım, her şey oldu. Böyle bir şey yok. Türkiye'nin belli başlı kurumsal firmalarında elbette pek çok şey, yani son derece gelişmiş bilgisayarlar vesaire, dijital ortamlar, her şeyi yakından izliyorsunuz. Üretimi çok yakından izliyorsunuz. Aksaklık oldu mu her şey dijital olarak size bildiriliyor ama sonuçta işin gelip dayandığı yer Ar-Ge yapıyorsanız yine de o kişinin masa başında kurşun kalemle bir şeyler yapıp başlamasına bağlı. Sonra bilgisayarına oturuyor, aktarıyor vesaire.
Hmm. Hmm.
Ee, yani bütün bunların hepsinin dayandığı yer temel bilgi.
Hı hı.
Ee, maalesef pandemide de öğrenciler biraz olumsuz etkiledi bundan. Biraz geriledi bu açıdan ama dünyanın her yerinde böyle. Ee, öyle.
Peki siz ne eklersiniz? Çalışma alanları, mezuniyet sonrası nerelerde çalışırlara ek olarak? Belki uluslararası ortamlarda bulunmaları.
Kendi gerçekten bu kendi tutkusu varsa, yani e, okurken o zamandan itibaren kendini hazırlarsa e, mutlaka kapı açılır diye düşünüyorum.
Hmm.
E, bu kapı nereden açılacak o belli değil.
Hmm.
Ama e, ben mesela ben TÜBİTAK projesi iki ay önce bitirdim.
Hı hı.
E, biz de lisans bitirdik. Ondan sonra biz de master e, bitirdik. Ondan sonra bu öğrenci e, başvurdu. Şimdi Belçika'da bulunan bu Von Karman Enstitüsü orada e, okuyacak. Ondan sonra o, onun için Avrupa biraz açıldı diye düşünebilirim.
Hmm.
Yani o yüzden e, o gerçekten okumak istedi, daha öğrenmek istedi. O şekilde yürüdü. O zaman kapı açıldı.
Hı hı, hı hı. Şimdi son dakikalar arkadaşlara e, kafalarında şöyle sorusu olanlara ne diyelim? Bazı alanlar mesela bilgisayar mühendisliğiyle kesişen, yazılımla kesişen, mezuniyet sonrası işte buralarda çalışırım ben diyen arkadaşlar bir seçenek olarak makine mühendisliğini de görebilir mi? Çünkü o da bir makine. Siz dediniz ya her şey bir makine. Yani siz kendini donatan bir öğrenci iyi bir makine mühendisliği altyapısı alınca diğer mühendislerin çalışma alanlarına da kayabilir mi sonrasında? Bunun yolları var mıdır?
Kayabilir. Bizim finans sektöründe çalışan mezunumuz var, pilot mezunumuz var. Ee, ekonomik alanda çalışan da var, bankalara girenler de var. Ee, bu doğru. Ama e, bu bir miktar e, israf da olabilir. Öyle bir ihtimal de var.
Hmm, bu güzel bir yorum.
Yani dolayısıyla e, illa ilgi alanı diğer alanlarsa makineye gelmemesinde fayda var.
Hmm.
Çünkü çok fazla dersimiz var bizim. Bunların hepsinin öğrenmesi ufkunu açar, beynini açar. Ee, örneğin şeye benzer bu. Delice halter çalışan birisi gidip masa tenisi oynuyorsa o kadar halter çalışması boşa gitmiş olabilir.
Hmm, bir yandan da bir alt metin var burada. <laughs> Güzel, anlayan anladı. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Buyurun.
O zaman ters olarak biz de, biz de öğrenci, pardon, öğretim üyesinin sayısı fazla değil. Ama onlardan ikisi aslında lisansta elektrik bölümü okudu. Ondan sonra master olsun doktora makine okudu. Aynı şekilde makine okuduktan sonra başka bölüme geçebilir.
Evet, evet.
Yani o yüzden bugünlerde mesela ben deneysel çok çalışma yapıyorum.
Evet.
Deney bir şey ölçmek için hepsi elektrik cihazı.
Hı hı, hı hı.
Elektrik cihazı bilmeden ben bir şey ölçemem.
Evet.
Sıcaklık olsun bile her şey.
Hepsinin yolu açık olsun. Gerçekten eşleşebilecekleri, yeteneklerine uygun alanları seçerler umuyoruz ki. Çok teşekkür ederiz değerli katkınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Yeditepe Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Akgün bizimle birlikteydi. Makine Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hojin Ahn bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından ön lisans programlarını konuşacağız. Meslek Yüksekokulu tercih edecek adaylara sesleneceğiz.